Arkadaşlar herkese selamlar. Ben HerakLitoS. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Özel bir istek üzerine arkadaşlar, ben bunu atlamıştım aslında ama kahramanlık meydan okumasında takılan arkadaşlar olmuş. Bununla alakalı tüyolar rica ettiler. Özellikle Yakup kardeşim herkese selamlarını da iletti. Buradan göndereyim, üstümde kalmasın. Şimdi arkadaşlar burada bu yozlaşmış yaratıkta geldiğiniz zaman düşman bilgisine tıkladığınızda aslında size burada yetenekleriyle alakalı bilgi veriyor. Ama genel anlamda arkadaşlar bunun olayı az skill kullanan, oto atakla yardıran karakterler arkadaşlar. Zaten burada demiş ki Simbad ve Marili, yani kullanacağınız oto atak kahramanları belli. Aslında çok basitti bu arkadaşlar. Ben o yüzden hani video yapma gereği duymadım. Önüme gelen ilk şey, ne diyorlar onun adına? Önüme gelen ilk kahramanlarla ben bunu geçmiştim ama tabii size de tips and tricks buradan yollayalım ki işiniz kolaylaşsın. Direkt en son seviyeden başlıyorum. Ben öncesini tamamlamıştım zaten. Bunlar bir şey değil. En zor seviyesine geçiyorum arkadaşlar. Burada kullanacağınız karakterler sırasıyla arkadaşlar Simbad ve Marili tabii ki. Yani bunlar zaten önerilen karakterlerde de var. Onun dışında oto atak yapan karakterler lazım bize. Oto atak yapan ve hatta etkilenmez buff'ı olan karakterler lazım bize. Özellikle eğer elinizde varsa burada Florabel ve Riz kullanın. Onun dışında da buffer bize zaten Mikola işimizi görür. Bunlar zaten buradaki önemli karakterler. Hiçbiri olmasa bile hani burada bazı değişiklikler yine yapabilirsiniz. Yani şunu değiştiremezsiniz <laughs> arkadaşlar. Marili muhakkak vardır zaten. Bunu kasmışsınızdır. Bunu değiştiremezsiniz. Buradaki tınlama büyüsü Marili'ye gelmeli ki eğer ki boss burada uçurursa herkesi, tınlama büyüsü sayesinde Marili etkilenmez olacak. O yüzden rahat rahat vuracak. Özellikle burada risk kullanmamızın sebebi hem ikinci bölümün ilk kısmında sizden Simbad, Riz ve Marili kullanılarak devam etmenizi istiyor. O yüzden hani burada Riz'i özellikle kullanıyoruz. Ben de hiç kasılı değil Riz mesela. Ama yine de burada yaparken bütün kahramanları mitiğe çevirdiği için gördüğünüz gibi en düşük mitikten başlıyor ve böyle ilerliyor. Benim size önereceğim komp eğer elinizde varsa bu karakterler olur. Yani çok rahat geçiyor. Diyelim ki hani Florabel'iniz yok. O yani onun yerine Shakir koyabilirsiniz. Shakir'in de etkilenmez etkisi var arkadaşlar. O da yine iş görecektir. İşte Shakir'iniz muhakkak vardır diye düşünüyorum. Hani yani <laughs> olmazsa olmaz. Onun dışında burada Sonya yeni geldi. Aldıysanız eğer Sonya alıp bufflayabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde iki tane karakteri. Sonya olmadı. Başka ne kullanabiliriz burada? Yine bize etkilenmez efekti yaratacak bir karakter. Aslında onun dışında bir de Rainier de kullanabiliriz arkadaşlar. Burada swaplamak için tabii şöyle yapmamız lazım. Heh.
Ondan sonra bu şekilde ve şey yaparız. Yine işimizi görür. Hani böyle alternatifler mevcut arkadaşlar. Dilerseniz böyle bir vuralım gelsin. Tınlama herhalde burada şeye gelecek. Yanılmıyorsam Marili'ye gelmesi lazım. Aynen Marili'ye geldi. Tamam. Buradan sonra artık arkadaşlar. Yani önemli olan burada hani Florabel'i kullanmamızın sebebi Florabel'i havalandırsa da onun çıkardığı bızlıklar saldırmaya devam ediyor. Yani ufaklıklar yine saldırıyor. O yüzden hani havalanmanın çok bir etkisi olmuyor. Veyahut bu şekilde etkilenmez karakterleriniz varsa oto atak yapan, bakın Riz de vuruyor. Marili de vurmaya devam ediyor. Ve daha 57-58 saniye falan <laughs> var yani. Hani bu gerçekten basit arkadaşlar. Bunu kesinlikle yaparsınız. Önemli olan burada etkilenmez buff'ı olan karakterler. Hani bu Rainier'lı vesaireli denediğim bir takımdı. Gördüğünüz gibi hani bir kopya bile Rainier olsa yine işinizi görür. Burada önemli olan bizim ana karakterimiz Marili. Marili'yi swaplatın. Tınlamayla birlikte zaten o tek başına kesiyor. Diğerleri burada takılıyor yani. Hani işte Sinbad debuff atıyor. Bu ufak ufak vuruyor, bu bufflıyor derken hani Mikola bufflıyor vesaire. Buradan yine bunu yaparsınız. Dediğim gibi burada kullanabileceğiniz alternatifler işte böyle Florabel olabilir bu şekilde. Ondan sonra yine Mikola'yı böyle alabilirsiniz. Hani bu da alternatif bir takım. Şu şekilde yapabilirsiniz. Elinizdeki kahramanlara göre arkadaşlar oto atak ağırlıklı kahramanlarla bütün seviyeleri rahatlıkla geçersiniz. Ben dediğim gibi burada işte Sinbad, Marili, işte Vala falan hani böyle çok bir de ne koymuştum ben? Rainier. Şu şekilde yapmıştım. Yani ne koysanız <laughs> yine bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Mesela ben böyle bir absürt bir takım yapmıştım. Bu bile yürümüştü yani. Şimdi tabii ki de Tamesia'nın da etkilenmesi var. Hani bunun <laughs> yok ama yine çalışıyor en nihayetinde. Hani bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her şekilde yani bunu geçersiniz. Şimdi ikinci bölüme ben de daha hiç yapmadım. Bunu gördüm zaten, ondan sonra dedim ki ya ben de yapmamışım. Hazır videosunu çekeyim. Bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar, eğer buradaki son zorluğu Riz, Sinbad ve Marili ile geçerseniz bu otomatikman <laughs> tamamlanmış oluyor. O yüzden Allah bereket versin. Hop, ilk ödülümüzü direkt alıyoruz. Şimdi ikinci bölüme geçtiğimizde arkadaşlar burada zaten size hangi karakterlerle geçmeniz gerektiğini söylemiş. Yanına yandaşını ekleyeceksiniz arkadaşlar. Önemli olan bu. Şimdi ilk bölüme bir girelim. Burada diyor ki bize Having kullan, Sinbad kullan ve Cassidy kullan. Kullanalım abi. Yine arkadaşlar burada yapacağımız şey standart. Marili'yi yine alacağız. Biliyorsunuz Marili burada çok güzel iş yapıyor. Marili'yi alacağız. Yine tınlama büyümüzü alacağız. Nerede tınlamamız? Tamam. Bu üçlünün yanına Marili'mizi koyduk. Onun yanına istediğinizi koyun arkadaşlar. Florabel olur yine. Veyahut Mikola olur.
Yani hiç fark etmez. Ben şöyle bir takım güzel bir komp yapayım istiyorum. Bunun yanına bir tane daha ışık getiren koyalım. Sonya koyacağım ben. Aynen. Şimdi böyle yaparsam nasıl olur? Simbad'la onu Marili'yi yapmıyor. Şöyle yapsam. Heh. Bu şekilde daha iyi oldu bence. Ama bu sefer Marili onun şey buff'ını alamıyor. Şöyle yapsak. Vay. Böyle güzel oldu bence. Aynen. Seni de şöyle koyalım. Yine Marili almıyor ama buff'ı ya. Şimdi tınlamayı alması için Marili'nin arkada olması lazım arkadaşlar. Peki ben şöyle yapsam. Vallahi oldu şimdi. İstediğim kişilere buff'ımı verdim. Buna bir de ekstradan Cassidy'nin atak buff'ını verdim. Vallahi böyle ateş etmesi lazım takımın. Bir bakalım ne olacak. Evet, etkilenmezimizi zaten aldık direkt. Çat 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 vurmalara başladık. Gördüğünüz gibi Maril'in etkilenmez olması zaten bütün konuyu değiştiriyor arkadaşlar. Heaven de ulti attığı zaman yine dokunulmaz oluyor. Yani etkilenmez oluyor. Uçursa dahi uçmuyor. Bakın sadece iki tane karakter uçtu burada. Onun dışında uçan olmadı. Yine arkadaşlar bir sürü zamanımız var. Gördüğünüz gibi indiriyor. Hani burada bir önceki kahramanlarla yine aynısını kullanabilirsiniz. Ama ana karakterimiz Maril arkadaşlar. Oto atağın zirvesi olduğu için kendisi yine burada onu kullanıyoruz. İlk bölüm bu şekilde zaten verdiği karakterlerle direkt geçiyoruz, ilerliyoruz. Üçüncü zorluğa geçtiğimiz zaman da al. Okey. Üçüncü zorluğa geçtiğimiz zaman da yine bize Dioniel, Marili ve Riz vermiş sağ olsun. Biz yine aynı şekilde Marili'mizi en geriye alalım. Buradan tınlama büyümüzü seçelim. Mikola koyalım. Güzel olur. Onun yanına da yine Simbad koyalım. Devam ki. Bozmuyoruz ekibi arkadaşlar. Herhangi bir buff'ımız yok. Böyle de gitsin. Devam ki. Bakalım böyle nasıl iş yapacak. Oo, bizim Dioniel tabii ezik, tek kopya bende ama burada mitik olmuş. Bir işe yarayacak mı? Vallahi ölmüyor bir şekilde. Aha, shield de geldi. Tamam, Dioniel de yine ayakta. Ha, böyle havalandığı zaman da zaten uçurma da yapsa uçuramaz. Invul oluyor arkadaşlar Dioniel. Ama tabii hepsi yedi cümletten. Marilyn nasıl yedi ya? Onun da etkilenmesi vardı <laughs> ilginç bir şekilde. O da yedi ama önemli değil arkadaşlar. Sonuçta Rhys'in de 15 saniyede, 10 saniyede bir açılan etkilenmesi var. O da devam ediyor vurmaya yine. Hani işimizi görüyor. Gördüğünüz gibi etkilenmez oldu. Rhys ve Maril'i indirdi yine. İkinciyi de bu şekilde geçmiş olduk. Yani kolay arkadaşlar. Buradakilerin hepsini bence rahatlıkla geçersiniz. Son zorluk seviyesine geçelim. Formasyonu kullanarak 7. zorluk seviyesine geç. Ludovic. Ludovic'in de etkilenmesi var aslında bildiğim kadarıyla oyunun başında. Şimdi tılsımları tamamladıysanız zaten arkasına koyduğunuzda buff veriyor. Hiç bozmuyoruz. Aynen yine takımımız aynı. Tınlama büyüsü. Burada işte Ludovic'i koyduk. Önüne Rhys'imizi koyduk. Yine aynı takımı kullanalım. Mikola'mızı koyalım. Yanına da yeşillik olsun. <laughs> Florabel koyalım. Hani böyle eğlenceli. Verdik gelsin.
Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi çok böyle hani canımız sıkılmadan bence bunu da rahatlıkla geçeriz gibi görünüyor. Bu benim gördüğüm en kolay kahramanlık hani meydan okumalarından bir tanesi açıkçası. Hani çok zorlamıyor. Gördüğünüz gibi Ludovic hiç yani umursamadı bile. Havalanmadı bile arkadaşlar gördüğünüz gibi. Önceki level'larda da Ludovic'te yine kullanabilirsiniz. Ha, şimdi kaldırdı aynen. Ama Maril'imiz çalışmaya devam ediyor. Bu sefer daha yavaş ilerliyor. Bu da herhalde Ludovic çok mu kest ediyor ya? Ya da kim kest ediyor bu kadar? Kitledi bakın gördüğünüz gibi ama tabii ki Maril'in umurunda değil. Bir de Florabel'in ufaklıklar yine vurmaya devam ediyor. Hani o yüzden hala 32 saniye var yani. Bence bu da yapılabilir arkadaşlar. Hani bu çok kolay bir etkinlik. Bu şekilde hepsini tamamlamanız mümkün. Bunun dışında arkadaşlar herhalde zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.